Arkadaşlar dedik Ömer Sulakdere Köyü halamın oğlunun yanındayım Rezan Bakır.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, safa bulduk. Şimdi abi şunları bir çek hele. Hani o videolarda böyle yemek yerken roka, tere, maydanoz, nane böyle çekiyoruz ya. Gel baba şuradaki naneyi de göster abi. Yakın çekim ya. İşte Mardin'den Adana'ya geliyor abi. Bizde orijinaldir hepsi abi, orijinal. Şimdi gel abi gel. Abi bizim köyümüz çok güzeldir abi. Kur'an'ıma bak. Bir bardak çay, bir bardak kahve. Ma içmeyek abi. Ma öylek mi? He? Ma ne yapak abi? Şu manzarayı bir çek abi. Şu manzara eşliğinde bir bardak kahve, bir bardak çay.
Aynen.
Ma öylek mi baba? Gezin oğlum gezin. Yiyin, için. Kundeler yiyin yiyin. O zenginler var amcaoğlu bak halamın oğlu. O zenginler var ya kunde zenginler. Ama diyor yastığımız da olsun. Faize para yatıralım. Pih! Ha ben size başka bir şey demiyorum. Ha biz kahve içelim. Siz de bizi arayın baba. Allah'a emanet seviyorum size.